Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Onvo televizyona flash belleği taktım. Fakat ses gelmiyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt verip aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Onvo T V kumandanızdan vol altı tuşuna basarak, yani vol artı ses açma tuşuna basarak sesi yükseltiniz. Ses ayarı sessiz konuma getirilmiş. Değiştirmek için mute tuşuna basabilirsiniz. Yani getirilmişse ses sistemini değiştirebilirsiniz. Flash bellekteki videoda bir sorun olabilir. Yani flash bellekteki video formatı televizyonunuz için uygun olmayabilir. Ee, onun dışında video formatı bozuk olabilir. Bunların kontrolünü gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bunların kontrolünü yapın. Onvo televizyonunuz ve flash belleğiniz ikisi birbirine uyumlu mu? Bunları kontrol ettiğinizde flash bellekten, yani U S B cihazından ses gelmeme sorunundan rahatlıkla kurtulduğunuzu göreceksiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.